Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir soruyla yine karşınızdayız. İşçi problemi. Sorumuz şu şekilde. Gül bir işi on iki saatte, Gülay ise dokuz saatte yapabilmektedir. Gül çalışma hızını üç kat, Gülay ise iki kat arttırır ise aynı işin yarısını beraber kaç saatte yapabilirler? Şimdi Gül on iki saatte yapıyor. Gül on iki saat. Şimdi diyelim ki Gül'ün hızına da hız, hızı mesela ne olsun? V olsun. Eğer Gül hızını üç kat arttırırsa buna üç kat daha girer, hızı dört V olur. Yani dördün katı olacak şekilde. Bu durumda on iki saatte yaptığı işi dörde böldüğümüz zaman kaç saatte yapar yenini? üç saatte yapar. Bu şekilde düzenleme yapıyoruz. Daha sonra Gülay diyelim. Basit düzeyde gidiyorum. Gülay dokuz saatte yapıyor. Gülay'ın hızına da örneğin V bir dersem, Gülay'ın hızına da V bir dersem, Gülay hızını kaç kat arttırıyor? iki kat arttırıyor. V bire iki kat arttırırsam iki V bir şeklinde gelir ve bu da üç V bir olur. Yani hızını üçe çıkartıyor. Çünkü arttırmaktan bahsediyor. Katına çıkarıyor demiyor. Arttırıyor diyor. Dolayısıyla dokuzu üçe böldüğümüzde bu da üç saatte gelir. Dolayısıyla bu ikisinin hızı aynı mı olur? Evet. Aynı işi diye Gül de üç saatte bitiriyor. Gülay da üç saatte bitiriyor. Şimdi her ikisi üç saatte bitiriyorsa <clears throat> beraber beraber üç saatin yarısı kadar zamanda bitirirler. Yani bir buçuk saatte. Beraber üç bölü iki saat olur. Bu işin tamamı ama. Soruda bize ne diyor? Aynı işin yarısını beraber kaç saatte bitirirler? Bu işin tamamı, işin yarısı dediğimiz zaman işin yarısı için işin yarısı için zamanın da yarısı gerekir. Yani üç bölü ikinin de yarısı gerekir. üç bölü ikinin yarısı demek üç bölü iki çarpı bir bölü iki. Bu da üç bölü dört olur arkadaşlar. Basit ve kolay bir soru.